Herkese merhaba. Bugün sizlerle yepyeni bir oyun olan Marvel Rivals üzerine bir yolculuğa çıkıyoruz. Ama bu videoda sadece öylesine bir oyun incelemesi yapmayacağız. Bu kez oyundaki karakterler arasındaki o harika sinerjilere odaklanacağız. Bu bilgiler hem oyun deneyiminizi geliştirecek hem de takım kompozisyonlarınıza farklı bir boyut kazandıracak. Hadi başlayalım. Jeff ve Groot. Jeff the Shark'ın Groot'un omzuna çıkması oyundaki en komik anlardan birini yaratıyor. Her ne kadar bu etkileşimin taktiksel bir avantajı olmasa da oyuna biraz neşe katmak için birebir. Winter Soldier ve Rocket Raccoon. Winter Soldier, Rocket Raccoon'un Infinite Grid yeteneği sayesinde savaş alanında adeta durdurulamaz bir makineye dönüşüyor. Sınırsız mermi ve hızlı ateş özelliği Winter Soldier'ın Kraken Impact ultisini çok daha etkili hale getiriyor. Eğer takım savaşlarında fark yaratmak istiyorsanız bu ikiliyi mutlaka denemelisiniz. Thor'un Thor Force sinerjisi. Thor, Thor Force biriktirerek yeteneklerini ve God of Thunder ultisini güçlendiriyor. Yanında bir destekleyici karakter olduğunda ise gücü katlanarak artıyor. Hele bir de iyileştirme yeteneği olan bir destek varsa Thor'u durdurmak neredeyse imkansız hale geliyor. Bu sinerji tam anlamıyla oyun kazandıran bir kombinasyon. Hela'nın Ragnarok Rebirth yeteneği. Hela, Thor veya Loki ile bir araya geldiğinde eşsiz bir yetenek kazanıyor. Hela, bir düşmanı yendiğinde bu ikiliden birini diriltebiliyor. Eğer zaten hayattalarsa ekstra sağlık kazandırıyor. Bu sinerji doğru kullanıldığında takım savaşlarının gidişatını tamamen değiştirebilir. Venom ve Spider-Man'in gücü, Venom'un simbiyot gücü, Spider-Man veya Peni Parker ile birleştiğinde ortaya mükemmel bir uyum çıkıyor. Bu kombinasyon rakipleri geriye iten ve ciddi hasarlar veren etkileyici yetenekler sunuyor. Eğer düşmanlarınızı kontrol altında tutmak istiyorsanız bu sinerjiyi mutlaka deneyin. Iron Fist ve Luna Snow, Dragon's Chill. Iron Fist ve Luna Snow'un birlikteliği hem saldırı hem de savunma açısından eşsiz bir uyum sunuyor. Iron Fist, Luna Snow ile birleştiğinde düşmanlara zarar veren ve müttefiklerini iyileştiren özel bir buz halkası oluşturabiliyor. Thor, Storm ve Kaptan Amerika. Thor, Storm'un yıldırımlarını güçlendirirken Kaptan Amerika'nın kalkanına elektrik yükleyebiliyor. Bu sinerji, Storm'u tam bir fırtına tanrıçasına, Kaptan Amerika'yı ise süper hızlı ve etkili bir savaşçıya dönüştürüyor. Alan kontrolünün kritik olduğu takım savaşlarında bu üçlüyü bir araya getirdiğinizde rakiplerinizin işi çok zor olacak. İşte Marvel Rivals'taki en dikkat çekici sinerjiler bu şekilde. Siz hangilerini denemek isterdiniz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca oyundaki karakterlerinizi güçlendirmek ve yeni kombinasyonlar denemek için Kabasakal Online'da Marvel Rivals Lattices alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.